Facing it all, fearless.
Evet arkadaşlar.
Başı olsa ondan daha iyi.
Enişte merhaba de. Ne yapıyorsun enişteciğim?
He. Tepe başı alsaydın bundan daha iyiydi.
Tepe başı ne enişte?
Bundan hareket edemezsin ki zaten. Atmasını atarsın bu sefer aşağı düşecek.
Diyorsun. Oltamızı hazırladık.
İnşallah olur. Ey senin tuttuğun oltanın da senin de bir olta tutacaksın.
Ya nasip diyeceğiz.
Bir ipi bağlayamıyorlar.
<laughs> Enişte ya. O enişte o.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on.
Bir vuruş bile yok be. Buradaki abiler havalar çok soğuk olduğu için suyun dibine indi diyorlar ama bilmiyorum valla. Bu hafta içi benim bir kuzenler geldiler aslında. Buradan 2-3 tane güzel alabalık aldılar ama şimdi hiçbir şey yok. Bakıyoruz, bekliyoruz.
O maşallah sana.
Ya hep gidelim haydi.
Getireydin ya.
Kadir abi nerede kaşıklığın?
Kaşıklığım çantada.
Sen bu senin mi Sefa'nın mı?
Tanesini getireydin ya.
Çantada kaşıklığım.
Ama gel bak hangisini bağlı ya?
He? Demlenmedi İbo Usta. Siz tutun. Biz demlediğimi haber verek.
Yok yok.
Boş boşuna burada vakit geçirmeyin.
Başını demlemeli ya. Başını demlemeli.
İbo Usta adam diyor ki bu tepe değil öbür tepe mi? Çocuk diyor abi biz biliyoruz orada var.
Onlar
İşte bizler sabahtan attık orada hiç.
benim mi?
Balık hasatı yapıyorlar.
Hani nerede atmışsın?
Karnın acıkmasın.
Alabalık
Yok. Akşama kadar.
çiftlikleri var burada.
Ağırlıklı.
Sabahtan yemledik o geldi işte.
Ha ne gidiyorsunuz la? Kırkızlar.
Ne ağırlığı?
He gel etme.
Ne ya?
Ağırlığı boş ver oğlum.
Ağırlık yok oğlum. Orada uzak atacağız da.
Ağırlık var la bende.
Öyle değil, ağırlık var da.
Kes.
Bende var ağırlık.
Sazanı da dolandırır.
Uzağa atacağız orada.
Küçük ağırlık ha o iyi bak.
Ambele amba
Kadir abi.
Ağırlık ve mevsim bağlanışını gösterelim mi?
Bir vurdu mu orada? Video mu çekiyorsun? Ne sıkışmam ya. Orada vurdu mu?
Kaldır.
Ucunu bildiğin kıracak gibidir.
Büyükler ya mi?
Kaldır nasıl ya? Bak balıklar var oynadı burada. Aa bak orada da oynadı bak bak.
Atma oğlum bana, onu böyle çaktı.
Attılar attılar aynen aynen.
Kaynamaz bunu. Metin hepsinin nasıl bağlanıldığını gösterelim bak şeye.
Gördüm gördüm evet.
Ha uçlarını.
Kış kampındayız evet. Fatih Bey ne düşünüyorsunuz? Her türlü maskenizi takıyorsunuz. Sabahtan tekeleri gördüm. Keçileri.
Şey yakalamış.
Nerede?
Oradaki oğlanlar bir tane yakalamış.
İçinde var mıydı peki?
Bir tane mi almışlar?
Baktım da.
Ne? Alabalık mı almışlar?
O kendim buradan geçtin ama ben
Çok güzel. Ben diyelim ihtiyar, bana kimse inanmıyor.
Hele bak kardeş ya. Hele
şeye
Lan
bak kardeş.
bakıyorum.
kardeş sen ne yiyorsun ya?
Sen buradan
Balık senin ne yan taşlara takılır düşer, suya düşersen ya.
bu buradan geçti. Ben de telefona bakıyordum, ben böyle geri geldim.
Lan dur kardeş. Sen bugün kendini öldüreceksin ya.
Sana tuzak kurmuş bu canım var ya.
%100.
<laughs> Hani dayı.
He.
Şeye bakıyordum telefona, o da oradan geçti, ben dedim yanından geçeyim.
Allah.
Aldın mı bizi?
Ya
Hadi
<laughs>
düşersin de.
arayı doldur oradan yap.
Hadi haydi.
Ulan ya ulan ya.
Baba dediğimi aldın mı?
Ya bir durun ha, kaynıyor demleyeceğim ha.
Ha kaynadı ha. Baba.
Kaynadı mı?
Kaynadı adamdan beri kaynıyor.
Baba.
Lay bu dayı ya.
Ya duramayayım canım, boş ver.
Ayakta duramıyorsun kardeş.
Duramıyor adam ne etsin kardeş?
Ben babandan gencim.
Aha.
Bu kadar basit.
Hiç.
Benim gittiğim yere kadar baban gelemiyor, çıkamıyor, gidemiyor.
Yani aynen öyle daha ne olsun.
Bize bir demedi ki ne lazımsa dedim söyleyin ha.
İhtiyar. Bir bardak çay mı içecek gidelim şimdi mi gidelim?
Şimdi
Gidin siz çayı.
Çay içak çay içak ya.
sen ele etti mi sana kızarım.
Bana demeyeceğim, buna diyeceğim. Bu dedi gidelim. Ben dedim oraya gidelim.
Ben dedim ki oğlum bak.
Çay içak.
Oraya atarak olur. Eğer çay demlenmişse telefonu açarız olur.
Kaynamadı ki. Bu hemen.
Haklı adam.
Telefonu açarak yok derse biz oraya yine tutarız.
Abi onu neye alacak?
Hiç yanmamışsa oraya gelirler.
Haklı. Yani.
Abi dedi yanır gelin demleyin için.
Babam mı dedi?
He.
He he he. Beni oradan buraya neye getirdin baba?
Baban ihtiyar oğlum, baban ihtiyar.
Kadir abi arabayı açsana.
Baban ihtiyar.
Ya bu ne? O malzemeler sizde.
Açık araba açık.
Yarısı burada yarısı burada. Neyle çay yapacak?
Tamam hadi hadi tamam tamam tamam.
Vallahi gitsinler geçsinler.
Getir ben giderim onu oraya atayım.
Baba baba balıklara bak.
Ha çayı hep attık tamam ona göre.
Balıklara bak İbo dayı.
Nasıl kudreler bak da balıklar.
Ha tamam. Ne?
Ben siz oldu ki ben görmüyorum. Ben izlerim.
Mustafa ile boşladı.
Gördün mü bak onu açtı hemen hepsi döküldü.
Aynen öyle.
Abi sen
Hop. Açık diyelim oğlum anlamıyor musun?
Tam böyle az kaldı çanağı kırasın İbo dayı.
Çanak kırılsa iyi.
Kendi yiyen yerlere atız.
Kolumuz kırılmasın, çanak kırılsın.
Evet.
Kolun kırılır mı sikim ya? Çanağını bilmem böyle edersin.
Çanakta sıkıntı yok he.
Orada odunumuz bol Fatih abi.
Nerede?
Ora ana baba günü odunumuz.
Vallahi.
Ha.
Aha.
Yığ ver ateşi otur başında sen.
Zaten orayı şey etsin kimseye daha deme.
Şuna bak ölmüş ya dayı.
Kimseye demeyin sazan var orada ha sen.
Ha, sat. Hepsi sazan.
<laughs> Hepsi zaten.
Yok. Alabalık da var. Yakaladık biz daha.
Yakaladık iki tane.
Hani?
Oho
Çarşamba
Bana bak.
suyda.
günü daha
Ha.
Şimdi kumuz edin, ekmek yiyin, gidin artık
oradan aldılar ya abi. Çarşamba günü geldiler ya.
Ha.
akşama kadar bir şey istemem.
Orada mı tuttu alabalığı?
He.
Boş ver.
Şimdi gidelim oraya.
Ha.
Ha orada var. Burada. Ha.
Atacağım.
<laughs> Oradan gitti hala.
Atacağım.
Ya tuttum.
Neleri mi atırlar?
Yok tuttum biraz koydum oraya.
Bunlar niye ölmüş ki? Niye ölmüş onlar?
Nasıl tutuyor ya?
Tuttum o suda dediler ki onlar bizim oraya koyduk.
Ne onların? Ahan onların. Suyun içindeki ahan onların. Bana desin bak ben ne diyorum.
Diye git al ver. Adamın orada bak bu kimseye vermemiş.
He. Neyi?
5-6 tane tuttum.
Manyak mı? Suda gelir. Nasıl onun oluyor?
Ya bileyim o dedi ki onlar.
Haklı.
Desin o. O desin.
Ha şimdi kaçırdı.
Suyun balığını nasıl ondan verir kardeş?
Kaçırtmayaydın. Suyun içindeki balık.
Gördün mü enişte sen onları?
Hı, Allah.
Ne?
Tutmuştun da orada var ya 5-6 tane.
Ha.
He, onu geçeceksin.
Ula babam sen köyü oturttur boş ver.
Hadi hemen sana bir tane bir çay var. Size de siz ya da çay var yapacağım. Daha şimdi boş durana kadar hani oltaları atardık dururdu oğlum suyun içinde.
He. Lan buradan atın da çay olana kadar. Buradan atın. Her tarafta var.
Git oltaları al gel içelim seninle.
Getir. Kadir sen arabada bardak var mı hiç?
Dur sen gel. Sen abi git oltayı al gel.
Ne diyeceksin?
Ya götüme sokacağım. Getir. Getir. Oltayı ne ederler?
Sıkıntılı bu adam.
Sıkıntılı değil.
Ay bu dayı bana çay çak gidelim bırak oltayı da.
Oltayı ne edeceksin? Getir, git alacağım.
Bir dur bir çay çek gidelim ondan sonra.
Yok.
Ne diyeceksin oltayı?
La gel gelsin adam gideceğimiş.
Ya sen alacağım.
Neyi?
Benim oltayı al git.
Yok sen çıkma. Ben için al gel. İçerim seninle.
Seninki nerede seninki ufak?
Ya seni. La yok orta değil ondan ya.
He.
Seninki onun ne?
<laughs> Şöyle.
Ne ne?
Ben Fatih amikini mi Halim amikini mi aldın geldin?
İyi gelecek, iyi.
Gerçi oltayı ne edecek? Oltayı ne ederler ama? Balık tutarlar. Yemeyecek bir şey.
Oba!
Aldım dedi.
Aldık be, aldık be. Abi şuna bak ya. Şuna bak ya, şuna bak ya. Oy oy ama şunun büyüklüğüne bakar mısın? Bir, iki, bir kilo üstü, bir kilo üstü.
Ha.
Maşallah, maşallah. Dur şimdi, dur dur.
Çıkartma hepsi.
Lan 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 lan. Ha.
Dur dur.
Dişleri kesiyor la o.
Dişleri keser.
Ha ha kesmeye çalışıyor.
Az dur şunu bir çıkartalım bir dur. Yutmuş lan bu.
Hı hı.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek.
Alabalık Can Senem.
Anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Geçsin suda.
İlk ben de bekledim. Hatta şeyi kalamayı da sıktım biraz.
Geçsin ya.
Kalama bayağı gevşekti. Baktım balık hiç gelmiyor.
Bir gün aynalı tuttum abi. Şu seviyeye kadar geldi. Açtım kalamayı daha suya gidi. Çekil ben sana çatladığıyla çıkarttım sudan.
Arkadaşlar 2 kiloluk balığı buradan aldım. Bu buradan aldım. Yüksekti bayağı.
Vallahi zor şere aldık, çıkarttık. Bu neydi?
Kepçe.
Kepçemiz de o anda yanımda yoktu. <laughs> Elimle çıkarttım balığı. Balığın dişleri de girdi parmağıma böyle. Balığı çıkartırken gazi olduk. Hay maşallah sana, hay maşallah, maşallah, maşallah sana be. Arkadaşlar, üçüncü balığımı da aldım. Herkese rastgele. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz balığımızı 50 santim. Genişliği de 12 santim mi? 11 10 santim falan da genişliği var.
Geniş yerinden alalım.
Ana bak. 12 santim de genişliğimiz var. Vallahi koskocaman. Elimden de görebiliyorsunuz. Dev somon. Gidecek sonra gidecek. Ne kesiyor ki bıçağım ya? Tek somon. Büyük olmuyor değil mi öyle? İyi.
Büyük oluyor bence.
Büyük mü biraz?
Evet. Kalın baksana.
Tamam şöyle böleyim o zaman. Hı. Öyle iyi değil mi?
Hı hı.
Onu versene, evet. Evet. Güzelce tuzluyoruz arkadaşlar. Ondan sonra mısır ununa bulayacağız. Evet arkadaşlar, balıklarımızı koyduk, güzelce pişiyorlar. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Çok güzel pişiyor vallahi ya. Maşallah maşallah. Güzel, çok güzel.
Bunlar da kaldı, bakalım biz bu kadar balığı yiyebileceğiz mi? Evet arkadaşlar. Çevirdik arkasını. Evet dostlar, balıklarımız pişiyor. Çok güzel bir şekilde. Şöyle görüyorsunuz. Pişmek üzereler. Afiyetle yiyeceğiz biraz sonra. Emeğimizin karşılığı. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar tekrardan. Balığımızı pişirdik, afiyetle yiyeceğiz. Ve tabi biraz çok geldiği için ya, yarısını da eyledik böyle. Herkese rastgele videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Herkese hayırlı akşamlar, rastgele.